Evet arkadaşlar, yeni bölümde, yeni bölüm değil ama bu. YouTube'a giriyoruz değil mi? Bunu çalmadım. Yorum daha yazmamışsın ama çalmadım. Bu videoyu izleyin, tamam mı? Bak. Hemen arama yerine girin. Ve şunu yazın. Dur bir dakika, yanlış yazdım. Şunu yazdınız mı? Ara de. Bak. Sanırım ilk ben çıkacağım şurada. Biraz gideyim. Şu Brawl Stars oyun da Önder. Tek Önder Pro yazın. Biraz aşağı in. Brawl Stars oyunda Önder diyecek. Buna tıklayın. Shorts videolarına tıklayın. Bak burada efsane yaptığım Shorts videoları var. Bakın.
Hiç değişme.
Bak bunu ben yaptım.
Böyle kal olur
Bu kanalımda. Bak birisi de gülmüş şaka.
Kafayı yaktım tertemiz bak.
İsterseniz bu kanalda abone olun ama bu kanala artık video atmayacağım.
Of, benim kafam felaket oldu aşkım.
Çekmeyebiliriz. Neden tamam.
Ne? Of, benim kafam felaket oldu aşkım.
Bak bu da şey, kendim yaptım bir tane edit. Bak bu da benim editim arkadaşlar. Bakın Galatasaray demiştim. Bak 100 görüntüleme bak. Birisi kalp yazmış. Bak işte böyle. Gördünüz mü? Bu işte statüsü. Videonun statüsü işte arkadaşlar. Çalmadım etmedim, bir şey yapmadım. Şöyle yaptım. WhatsApp'a kendime paylaştım buradan. Nerede lan kendim? Buradan paylaştım. Bak buradan böyle açtım. Biraz donuyor. İnternet bok gibi zaten benim internet. Bakın işte o video aynısı. Açınca daha işte çalmadım arkadaşlar. Bunu hatırlayın. Belki bir gün sonra şunları alırım yaparım kendimden. Hiç uğraşmaya gerek yok. Burada yapmışım. Alırım onu geçiririm falan filan yaparım işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hepsi benim videom. Çalmadım etmedim, bir şey yapmadım. Bakın.
Of, benim kafam felaket.
Şuna da bakın.
Bana yemek vermediler, su vermediler, ekmek vermediler, ekmeği benden saklıyorlardı.
Mesela su vermedi. Önder sen misin Eren ben? 3P. Kankamdan. Bakın. İsterseniz buna da abone olun. Bu da böyle şeyler atıyor bakın. Bir de bundan ben video yaptıydım değil mi şu? Şuradan kanalıma geri gidelim. İşte çalmadım arkadaşlar bakın. İşte çalmadım. Bir de şunu attım ben.
Sadece bir sigara, bir şey olmaz diyorum.
Artık yaşadığım sevdiğim kardeş.
Tatlım bilmiyor musun
Biliyorum ama video amaçlı için yaptım arkadaşlar.
Ne olacak sanki?
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.